Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugünün videosunda bizim keçiler var ya gidiyor. Zaten sebebini az çok tahmin ediyorsunuzdur. E, komşularla problem oluyor. Bir de baraka yıkıldı ya. Ben o barakayı komple yıktım. Onu e, güvercin kümesine çeviriyorum. Yani parçalarını güvercin kümesi için kullanıyorum. Hatta birini bitirmek üzereyim. Bir tane daha yapacağım. E, neyse bu takipçim Antalya'da görmüştüm ben onu. Resim çekilmişti benimle. E, gördü hani dedi abi ben alayım dedi keçileri. Ben de tamam dedim. Şimdi geliyor alacaklar. Böylesi iyi olacak dostlar. Çünkü bu keçiler bana eyvallah yaptırıyor. Şimdi burada e, mesela bahçe sahiplerinin nalları falan var ya. Adamlar burada yok ama geliyorlar. Geldi mi keçiyi görüyor bahçede problem çıkıyor. O yüzden ben kimseye burada eyvallah çekmek istemiyorum. Hem adamlar da haklı. Giriyor ne yapayım yani. Dedim en güzeli verelim. Bir tek prens ve prensesi tutacağım. Ee, onlar en azından prens bize alışkan, seviyor mu onu? O yüzden hani onlar burada dursun. Bakın Blue Cheese de burada. Dostlarım şimdi Blue Cheese de burada. Yerde mama var. Dökülmüş, onu yiyor. Gel gel gel. Şimdi yukarıdan arkadaşı karşılamaya gideceğim. Köpekler nerede ya? Ha orada. Şu ilerideler. Ayı orada. Neyse şuraya çıkalım. Arkadaşı karşılayayım gelsin. Blue Cheese gel buraya, sen de gel hadi. Gel. Neyse. Bu geliyor da işte. Şey yapmak istemiyorum ya. Yanlış yere girdi. Aslında şuradan çıksaydı. Gel. Gel. Gel hadi gel. <coughs> Gel. Bak gel bıdık gel. Bak nasıl da koşuyor. Bıttır bıttır koşuyor. Gel. Şimdi şu yola çıkacağım. Oradan karşılayacağım. Gel, girmişler yani bu bölgeye. Lan bıdık. Dostlarım bu Blue Cheese acayip bir karakter ya. Nasıl hızlı yürüyor bir görseniz. Bir de insanlara acayip bağlılar. Yani bir kangal gibi değil. Mesela ben baktım. Kangallar, akbaşlar, çoban köpekleri insana çok az bağlı. Yalnız bu ırklar acayip böyle insana düşkün. Yani insansız yapamaz bu ya. Baksana ayrılmıyor dibimden. Neyse çıktık, şimdi gelirler herhalde. Dostlarım bizim arazinin manzarasına bakın yani. Alt taraf buradan görünüyor.
Burada da şöyle bir ev var. Bu evin durumu bayağı kötüydü ama e, ev sahipleri geldi işte yapmaya başladılar. Bayağı da güzel çıkmaya başladı. Çatısını çok beğendim. Güzel yapmışlar. Çatının altında shingle var. Onun altı ahşap laminant. Bir tek kapı kısmını beğenmedim. Ama güzel. Küçük. Zaten onlar sürekli kalmıyor burada. Lan bıdık. Gel gel. Arabanın sesi geliyor. Geldiler herhalde. Acayip esiyor yalnız ya. Dostlar Blue Cheese'in boyu bayağı uzamaya başladı. Biraz ince duruyor. Ama bir dört aylık falan olsun kilo almaya başlar. Manzara buradan çok güzel duruyor ya. Bir bizim arazi düz duruyor yani taşsız. Dostlarım geldiler herhalde, gel. Merhaba. <laughs> Yo yo bir şey yapmaz.
Gir çavuş abi.
Dikkat et dikkat et gel gel. Şşt, hay hay hay. O şey daha seni tanımıyor ya. Bir de ben yok, dur dikkat et. Şşt, gel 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 gel. Gel. Şimdi gel gel.
Sakatlık çıkarmaz.
Şimdi bir şey yapmaz gel.
Gel.
Şşt.
Gel oğlum. İsmi ne?
Ayı ayı.
Ay gel.
Dostlarım bu Yiğit takipçim benim.
Merhaba.
Geldiler. Herhalde aile dostunla geldi değil mi?
Evet abi.
Ye dur. Yiğit şu, şu köpeği bir içeri it ya. Şu kapıyı örtsene.
Tabii abi. Ayı.
Ye. Dostlar bu Yiğit'i ben e, Antalya'da tanıştık. Ye beni tanıdı o. YouTube yaptığımı bildi.
Gerçekten çok güzel bir insansın abi.
Ye, sağ ol kardeşim, hepimiz öyleyiz. Şimdi keçileri çağırayım da o sonra devam ederiz. Keçileri göstereyim diye saldım. Gel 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 gel. Güvercin çağır. <laughs> Gel. Diğerleri oraya gitti. Gel. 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 Gel.
Orada keçi var mı ya beyaz? Bir tane daha olması lazım büyük. Ha tamam gel. Bunları önce bir sokayım da gel. Gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel. Bir dakika. Prenses de oradan geliyor. Gel. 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 Yiğit. Ya gel şu köpeği bir al ya. Ezilecek yoksa. He. Şşt,
Gel bakalım buraya. Şeker köpek.
Oh. Gel gel gel. Ulan nereye gidiyor bunlar? Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. Tamam Yiğit sen oraya git. Korkuyorlar senden. Gel. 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 Şşt, ay gel. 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 Gel çekil ay çekil. Gel. Gel git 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 git. Dur dur dur. Gel. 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 Oba. Gel. Gel gel gel. Gel çek çek. Şşt. La git git. Oh. Şimdi bu kadro tamam. Bir tek güneşi alacağım geleceğim. Al al al. Yiğit. Bir tek güneşle yavrusu kaldı ya.
Efendim abi. O da diğer bahçede. Yardım edeyim abi.
Ye onu alıp geleyim. Ha?
Yardım edeyim mi?
Ya sen gelirsen şimdi kaçar o. Tanımıyor ya. Gideyim ben alıp geleyim.
Gel ayı. Ayı gel. Ayı gel.
Dostum Yiğit'i çoban yaptık.
Şimdi önce güneşi götüreceğiz. Arabayla gidecekler. Fuck, nefes nefese kaldım ya. Ayı çekil git. Git. Dur dur dur. Gel. Gel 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 öne gel. Öne gel. Boynuza. Heh. Tamam gel. Bu son ikisini de götürüyoruz. Bu ağır biraz. Tek elimle taşıyorum. Yiğit de pamuğu aldı. En azından bunlar gidecek ya, kafam biraz rahat olacak. Komşulardan dolayı. Şimdi arabaya koyacağız bunları. Dur dur bağırma.
Abla korkmaz.
Night burada, güneş burada. Şimdi gidecekler zaten arabanın arkasında. Buraya geçiyorlar. Bu da e, pamuğu da Yiğit kucağına tutacak. Yiğit sağ ol her şey için kardeşim.
Teşekkür ederim abi.
Yeah. Sana da sağ ol bro. Bu da Yiğit'in dostu.
Görüşürüz baba.
Abi teşekkürler. Bak, bak, bunlar da gelip beni karşılıyor. Gel hadi gel. Ayı gel. Gel oğlum gel. Of. Şuna bak, bıtır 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 yürüyor. Dostlarım, niye prensesle prensi tuttum bu videoda onu da söyleyeyim. Çünkü ben prensi acayip seviyorum. Prenses de onun annesi ya. Bakması gerekiyor ona, hala yavru. Bir de hani otları en azından bizim bahçedeki otlar yeter onlara. Zaten yavaş yavaş çıkmaya başladı. Yeah. Ee, bu arada demiştim burası satılırsa ne olacak diye. Dostlarım burası satılırsa, eğer biz burayı satabilirsek ben başka yere gideceğim. Baştan bir düzen kuracağım. Ee, bunun nedenini de zaten açıklamıştım daha önceden. Hani amcam burada yapamıyor. O kendi parasını alacak. Ben de kendi paramı alıp yoluma gideceğim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.